Bugün sizlerle birlikte süper bir video ile karşınızdayım. Bugün Edgar oynayacağız. Edgar ücretsiz geldi biliyorsunuz. Ben de onu aldım tabii. Almasak kaçmaz yani. Ben hemen bunu alayım. Şunları kır alıyorum orada. İçinizden geçtim şimdi. Kaçtı be. Edgar'ın ultisi kendi kendine dolan ikinci karakter. Ve çok iyi bir karakter aslında bu karakter de. Ben bunu alayım, yine bir sürü Edgar var çünkü. Hadi bakalım, geçmiş olsun. Eska. Lazım bunu. <laughs> Ne değişik isimler koyuyorlar ya. Ben Fero. Hadi be, öldüm. Çok zor ama. Ne yapabilirim ki? Ölme. Ben kaçacağım. Kaçacağız. Kaçacağız. Ben buradan kayayım ya. Hop. Hadi, hadi abisi hadi. Hadi lan. Geldim geldim. Tamam. Ah, öldüm. Sıkıntı yok. Ya bunun işini hiç sevmedim ben ya. Böyle tak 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 kafasını sonsuza dek vuruyor. Ben şey alayım ya. Mr. P. Mr. P'ye ben iyi oynuyorum. Mr. P. Mr. P is so happy. Surge'ümüz 16, Gale'ımız 16. Ne yok ki bizde lan. Abi benim hala bir level la. Abi ben 2-3 level olmasını isterim yani Edgar'ım. Edgar'ım hala bir level. Hiç mega kutu açtım az önce. <laughs> Hiçbir şey vermedi. Bari dedim ki şeyi vereydi ya. O iki. İki tane Edgar, bir Mr. P'ye karşı. Allahu Ekber. Öldürdüm. Çok iyi. 7 yükümü. Sen bana mı? Hı? <laughs> Bir takımı kendi başıma yok etmiş sayılırım. Abo, abo, aa, öldüm. Abo.
Ben geldim. Lan bir saniyeyle de yani. Olmaz yani öyle şey ya. Sıra 4-3. Evet, ben en iyisi <laughs> yine şey alayım. Tüm karakterlerim hemen hemen 6. Sadece Edgar 1. Bir karakterim tek bir. Surge alayım o zaman ben de. Surge'le iyi oynuyorum çünkü. 4 level. 5 level ve 4 level var. Bir de 1. Bir tane birlik var. <laughs> Güç puanı gelirse Edgar'a basacağım. Niye az vermiyor? Dur bir dakika. Bir 401 son 99 kupa. Son 99 kupa sonra şey olacak. Adı neydi ya? Büyük kutu. Ben bir sonraki sezonu biriktireceğim. Ay. Sıkıştır sıkıştır sıkıştır. Aldım ama sen de onu öldün. Benim için daha iyiydi bu. Kaçayım ben. Oraya 701 yüklük şey geldi ama hemen aldı. Uy. Ay doğru ya. Ya of, of. Neyse sorun yok. Yok ben pushlamayacağım, direkt pata bak. Güme tüme. Anam. Oha, tek de atmasaydı yani alıyorduk ha. Tek atmasaydı eğer alırdım. Tek attı ama. Edgar'la daha oynuyorum. Lan Shelly seçme ya bu haritada. Ben iyisi şey seçeyim o zaman. Super Surge seçtim ben de arkadaşlar. 5 dakika olmuş, daha var. Hemen bir yenişe geçelim. Yenelim bir. Anam, bu Piper benim için çok sıkıntı. Ama öldüm. Ölmedim. Ölmedim, hala hayattayım. Tamam tamam. Hadi bakalım. Ah. Boşuna level atladım ya. He, çok geç attım. Dün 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 dün.
Ben hemen buradan böyle gideyim, gideyim, gideyim. Hiç hasar yemeyeyim. O Crow ölmedi ya. Lan bana niye hedef alıyorsunuz hep beni ya? İnternet çöktü. Lan ben hep ölüyorum ya. Bu Penny yüzünden hep. Penny olmasa işte hayatı yanlardı onları. Penny alan vuruyor ya. O sıkıntı biraz. Daha Ahmet gol attı. Tamam. Abi öldüm. Biz de keşke şey vuran bir karakter olsun. Hadi be, ölmedi. Bu Piper'lar hiç ölmüyor nedense ya. Sonunda ya, ölmedim. Hız aldım şu an. Hızlıyım. Hop hop. Ah! Ona vurup ultini atsana. Ya ben bir şey demiyorum. Bu Bibi yüzünden gol yedik yine. Onu da yemezsiniz artık ya. Sen burada bu haritada bir şey seçme istersen canım benim. Heh, Edgar seç daha iyidir. Aynen da verdik. Ne güzel. 8 dakika olmuş. Hemen ben saldırıya geçeyim. Go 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 go. 3223 mi? Çüş yani. Hemen bu kutuyu ben alacağım. Sen kutuyu al. Hadi aldım. <clears throat> Menzilim şu an ona yetişiyor. Çok hızlı bir karakter Surge ya. Bravo. Kendine pus sen. Pus pus. Pus. Oy, iki Edgar da ona saldırdı ve ikisi de 5 oldu. Bu benim için biraz sıkıntı olacak çünkü iki Edgar birlikte kesemem.
Gel gel gel. Yemedim lan, gel. <laughs> Abo, abo. Ha, alacaksın değil mi? Yemezler. Hadi aç, hadi aç. Oho, niye saldırmadı? Saldırsaydın ne güzel alacaktın ya. Birsin orada. <laughs> Ölecektin ama birisinde. Spike aldı. Tamam, orada da bir tane şey var. Onu da alırsın. Abi bu geldi işte. Gel lan. Al şunu da 8. Bunu bana bırak. Sen git oradan. Hop, öldün, çık. Ya abi heh, sen gel lan. Gel ben buradakini alayım. İkisini de aldı ya. <laughs> 16. Tam oraya gidiyordum ben de. Hemen bir kez daha el atalım. Sonra videoyu kapatayım en iyisi. 11 dakika olmuş. Bir izleyici var. Tıt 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 tıt. <laughs> Tamamdır. Biz hatta videoyu burada bitirelim. Tamam mı? Görüşürüz bir sonraki videoda. Bay bay.